Sedir ağacı. Evde sedir ağacı fidanı olabilir. Kokuyu bastırmak için. Ariyobasidium mantarı yetişir sedir ağacında.
Olabilir. Var mıydı yok muydu? Sen gittin eve. Sen söyle. Var mıydı?
Ee, ben görmedim ama belki...
Belki ne? Diyorsun ki içimizden birisi gitsin eve bir daha bir baksın. Öyle mi? Zeynep nerede? Ha? Dikkatini çekmedi mi? Zeynep yok. Sen burada bu haldesin. Zeynep ortalıkta yok. Hiç mi rahatsız etmiyor seni? Hı? Ekip arkadaşın. Umursamıyor mu seni acaba?
Benim hatam. Eve giden bendim. Benim bulmam lazımdı. Emre, amfoterisin ve flüstüsün başlayın.
Laboratuvar onayı olmadan benden bir şey isteme.
E E G'sine baksana. Bilinci kapalı olmasına rağmen acı çekiyor.
Mehmet Ali, teta dalgalarını arttıracak çok sebep var. Elemeye kalkarsak...
Evet ama sebeplerden biri de ağrı. Adam bağırmıyor diye ağrısı yok anlamına gelmiyor. Emre, Zeynep nasıl?
Bilmem.
Herhangi bir belirtisi var mı?
Senin gibi korkunç kahkahalar atmıyor henüz.
Bir şey söyledi mi?
Nasıl bir şey? Mehmet Ali'ye hiç kızgın değilim. Onu çok iyi anlıyorum gibi bir şey mi?
Bak şu adama.
Hayatta kalmak için buna mecburdum.
Yanlış gördün baksana, olup biten bambaşka, içimde farklı biçimde. Yalan dolan aslında, neler gizli ardında, çözüm yok, belki gücüm yok, ölüm yok, ucunda ölüm yok. İnkar eder söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.